Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün ikinci dersimize başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Konumuz harflerin harekelerle okunuşu. Harekeler üçtür. Üstün, esre, ötre. Üstün harekeye e sesi verir. Esre ise harfe i sesi verir. Ötre ise harfe u sesi verir. Kalın harflerde u, ince harflerde ise u ile ü sesi arasında bir ses verir. Elif üstün, elif esre, elif ötre. E, I, U. Siz de benden sonra tekrarlayın arkadaşlar. B üstün, B esre, B ötre. B, B, Bu. T üstün, T esre, T ötre, T, T, Tu. S üstün, S esre, S ötre, S, Si, Su. C üstün, C esre, C ötre, C, Ci, Cu. H üstün, H esre, H ötre, H, Hi, Hu. H üstün, H esre, H ötre. H, Hi, Hu. Del üstün, del esre, del ötre. D, Di, Du. Zel üstün, zel esre, zel ötre, Z, Zi, Zu. Ra üstün, ra esre, ra ötre, ra, ri, ru. Zeyn üstün, zeyn esre, zeyn ötre, Z, Zi, Zu. S üstün, S esre, S ötre, S, Si, Su.
Ş, şin üstün, şin esre, şin ötre, şe, şi, şu. Sad üstün, sad esre, sad ötre, sa, si, su. Dad üstün, dad esre, dad ötre, da, di, du. Ta üstün, ta esre, ta ötre, ta, ti, tu. Va üstün, va esre, va ötre, va, zi, zu. Ayn üstün, ayn esre, ayn ötre, a, i, u. Gayn üstün, gayn esre, gayn ötre, ga, gi, gu. F üstün, F esre, F ötre, F, fi, fu. Kaf üstün, kaf esre, kaf ötre, ka, ki, ku. Kef üstün, kef esre, kef ötre, ke, ki, ku. Lam üstün, lam esre, lam ötre, le, li, lu. Mim üstün, mim esre, mim ötre, me, mi, mu. Nun üstün, nun esre, nun ötre, ne, ni, nu. Vav üstün, vav esre, vav ötre, ve, vi, vu. He üstün, he esre, he ötre, he, hi, hu. Ye üstün, ye esre, ye ötre, ye, yi, yu. Bir daha beraber tekrar edelim arkadaşlar. E, I, U, B, B, Bu, T, T, Tu, S, Si, Su, C, Ci, Cu, H, Hi, Hu, H, Hi, Hu, D, Di, Du, Z, Zi, Zu, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zu, S, Si, Su, Ş, şi, şu, sa, si, su, da, di, du, ta, ti, tu, za, zi, zu, a, i, u, ga, gi, gu, f, fi, fu, ka, ki, ku, ke, ki, ku, le, li, lu, me, mi, mu, ne, ni, nu, ve, vi, vu, he, hi, hu, ye, yi, yu. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa kendisine bir sevap yazılır. Her sevap ise 10 katıyla karşılık bulacaktır. Dikkat edin, ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Aksine elif bir, lam bir harftir. Mim de bir harftir. Bu dersimizi de burada bitirelim. Bir dahaki derse görüşmek ümidiyle, selam ve dua ile.